yüzyılda ortaya bir fikir atılmıştı.
sekiz insan iki yıl boyunca bir fanusa kapatılıyor.
Dünyanın mini bir versiyonu olsa nasıl olurdu diye. Ve ilginçtir, bu garip fikri bir yatırımcı da bulunmuştu. Sonra içinde çölden yağmur ormanına, balıktan keçiye, neredeyse ihtiyaç olan her şeyin bulunduğu mini bir dünya inşa edilmişti. Yetmemiş, içine de yetişkin dört erkek ve dört de kadın bırakılmıştı. Sonra olanlarsa o da introdan sonra.
Truman. Truman Show. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek, bugün ise bilgiyim. Bentropi'nin videosunu beğendim ha.
bin dokuz yüz yetmişlerin sonu ve seksenlerin başıyla birlikte savaşların ardından gelişen ve değişen dünya, gergin atmosfer sayesinde bazı insanları radikal bir soruyla baş başa bırakmıştı. Dünya bir gün yaşanmaz hale gelirse insan kendine kapalı bir dünya kurabilir mi diye. Ki Biyosfer iki fikri tam da bu zihinsel iklimde filizlenmişti. Fikrin arkasındaki ana figürse mesleğinin ne olduğu tam olarak belli olmayan, Harvard'a gitmiş ama mezun olmamış, genellikle de kendisini
Kırmızı kamyon. Vay kardeşim. Sadece eskiler bilir. Sadece eskiler. <laughs>
vizyoner organizatör olarak tanıtan John Allen'dı. Ona göre insan doğanın efendisi değil, onunla aynı sistemin kırılgan bir parçasıydı.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ve eğer bu ilişki küçük ölçekte kurulup sürdürülebilirse belki bir gün Ay'da, Mars'ta ya da ona göre yok olmak üzere olan dünyada da kapalı bir yaşam mümkün olabilirdi. İşte Biyosfer ikide bu
Biz bir yerde gideceğiz. Biz bir yerde gideceğiz de bakalım nereye gideceğiz.
düşüncenin en iddialı ön izlemesi olacaktı. Ancak böylesine devasa bir hayalin yalnızca fikirle ayakta kalması mümkün değildi. İşte bu noktada da sahneye Teksaslı petrol milyarderi Edward Bess çıkmıştı. Bess çevre sorunlarına ve uzun vadeli insanlık projelerine ilgi duyan, parasını klasik kar projeleri yerine geleceği yatırım olarak gördüğü işlere aktarmaya istekli bir isimdi. Allen'ın anlattığı o kapalı dünya fikri Bess'in vizyonuyla birleştiğinde de artık hayal olmaktan çıkıp somut bir projeye dönüşmeye başlamıştı. Öyle
E bu denekleri nereden buluyorlar? Para mı teklif edecek?
ki Bess bin dokuz yüz seksen dörtten itibaren projeye yüz milyonlarca dolar aktarmayı kabul etmişti. Böylece seksen yedi yılında Arizona çölünde ilk kazma vurulduğunda Biyosfer ikinin amacı kağıt üzerinde son derece net olacaktı. Dünyanın tüm temel ekosistemlerini cam ve çelikten bir fanusun içine alıp bu sistemin iki yıl boyunca dışarıdan hiçbir müdahale olmadan, madde almadan çalışıp çalışamayacağı görülecekti. Ve doksan bire gelindiğinde cam kubbe tamamlanmış,
Adamlara bak. <laughs> Adamların uğraştığı şeye bak lan. Allah Allah.
içerisine okyanuslar, ormanlar ve umutlar doldurulmuş, geriye tek bir soru kalmıştı. Bu yapay dünya içine giren insanları gerçekten yaşatabilecek miydi?
yirmi altı Eylül bin dokuz yüz doksan bir günü güneş Arizona ufkundan yükselirken dört kadın dört erkek olmak üzere sekiz cesur biyosfer sakini bilim kurgu filmlerinden fırlamışa benzeyen renkli tulumları içinde tören alanına çıkmıştı. Oksijen dolu taze havayı son kez ciğerlerine çekip dev cam kubbenin hava geçirmez kapısından içeri adım attıklarında dış dünya ile bağları iki yıl boyunca kesilecekti. Böylece kalabalığın alkışları arasında ağır kapı kapanmış ve mühürlenmiş, insanlık tarihinin en uzun süreli kapalı yaşam deneyi resmen başlamıştı. İlk
Bu adamlar iki yıl buraya girecek ve çıkmayacak ha?
günlerde içerideki yaşam haliyle heyecan ve belirsizlikle doluydu. Ekip üyeleri yaşları yirmi dokuz ile altmış dokuz arasında değişen bilim insanları ve maceracılar neyle karşılaşacaklarını tam olarak bilmiyorlardı. Tarım arazisi işlenecek, biyomların bakımları yapılacak, elde edilen besinlerle geçinilecekti. Başlangıçta verilen içerideki temiz su döngüsel olarak kullanılıp dönüştürülecek, yani dışarıdan su bile alınmayacaktı. Basit birkaç kural dışında sabit bir kural da yoktu. Dışarı çıkmak, dışarıdan destek almak ve hamile kalmak yasaktı o
<laughs> Benim aklıma direkt bu geldi. Ama şey de yazmış. Kerzik de yazmış. Bu adamlar burada üremeye de başlar belki oğlum.
kadar. Bunun dışında kişiler romantik ilişkiler içine girebilirlerdi. Bunda da bir sakınca yoktu. Ki ekibin kendi aldığı karara göre yaşanılacak herhangi bir ilişki de orada kalacaktı. Dışarıya anlatılması, araştırmaya dahil edilmesi de yasak olacaktı. Ki gerçekten de bir bilgi vermeyeceklerdi. Artık tamamen Biyosfer iki adı verilen bu kapalı dünyanın döngülerine, kendi küçük ekosistemlerinin insafına kalmışlardı. Yaklaşık on üç bin metrekarelik alandaki sekiz kişilik ekip yapıyı bir yaşam alanı değil, sürekli çalışan bir sistem olarak ele
Baksana baba, adamların uğraştığı şeye ne kadar para gitmiştir la buraya.
alıyordu. Herkesin temel sorumlulukları vardı. Bazıları hayvanların bakımından, bazıları ise biyomların ve hava su döngüsünün ölçümünden sorumluydu. Günlük programlarda daha deneyin ilk haftasından netleşmişti. Sabahlar genellikle tarım alanlarında başlıyordu. Yaklaşık üç bin metrekarelik bu bölümde pirinç, buğday, tatlı patates, yer fıstığı ve çeşitli sebzeler yetiştiriliyordu. Tarım işi zaman alıcıydı. Toprak elle işleniyor, sulama dikkatle yapılıyor ve her ürün tek tek takip ediliyordu. Sonra aynı saatlerde ahır bölümünde keçiler sağılıyor, tavuklar besleniyor, hayvanların sağlık durumu kontrol ediliyordu. Ki hayvanlar hem gıda kaynağı hem de ekosistemin bir parçasıydı. Gübreleri tarımda kullanılacak, solunumları gaz döngüsüne katkı sağlayacaktı. En azından fikirde. Öğleden sonraları ise daha çok teknik ve bilimsel çalışmalara ayrılmıştı. Ekip üyeleri sırayla yağmur ormanı, savan, çöl ve okyanus biyomlarını dolaşıyor, sıcaklık, nem, karbondioksit ve oksijen ölçümlerini yapıyordu. Yağmur ormanlarında bitki büyümesi yakından izleniyor, okyanusta su kimyası ve mercan sağlığı kontrol ediliyordu. Hatta çöl biyomu özellikle takip ediliyordu çünkü bu bölümün kuru kalması sistemin dengesi açısından kritikti. Yani ilk haftalarda anlattığım üzere sistem
Harbi Planet Crafter gibi la.
dışarıdan bakıldığında stabil görünüyordu aslında. Bitkiler büyüyordu, hayvanlar yaşıyordu ve ekip kendi ürettiği yiyeceklerle beslenebiliyordu.
Ya şu an burayı Dinlediğin zaman aslında güzel, eğlenceli bir deneye benziyor. İnşallah sonu boka sarmaz da. Yani şu ana kadar buna mesela katılmak isteyebilir birçok kişi. Şunda bir şey yok. Sıkıntılı bir durum da yok. Sadece iki yıl oraya kapatacak kendini yani. Bakalım ne olacak.
Akşam yemekleri genellikle ortak alanda yeniyor, gün içinde yapılan işler konuşuluyordu. Ancak ilk aylar ilerledikçe bazı sorunlar netleşmeye başlamıştı. Önce biyomların beklenenden farklı davrandığı fark edilecekti. Mesela çöl biyomu yeterince kuru kalmıyor. Cam tavanlarda yoğunlaşan nem aşağı damlıyordu ki dolayısıyla bu durum oranın kuru çölden ziyade bir bataklığa dönüşmesine neden oluyordu. Ayrıca yağmur ormanlarında bazı bitkiler kontrolsüz şekilde büyüyordu. Özellikle sarmaşık türleri diğer bitkilerin ışığını kesmeye başlamıştı.
Hmm.
Böylece o kısma
İstilacı bildiğin istilaya uğratıyor işte. Ama aslında ona da dokunmamaları lazım değil mi? Sonuç olarak bir bitki bir yeri istila edecekse dünyada da ediyor. Gerçek biyomuna göre yapıldıysa.
da bir müdahale gerekmiş ve budamalar yapılmıştı. Ama şaşan tek şey bitkiler yahut biyomlar değildi. Böcek dengesi de planlandığı gibi işlememişti. Karıncalar ve hamam böcekleri hızla çoğalırken tozlaşma için hayati önemdeki arılar kısa sürede yok olmaya başlamıştı. Ki bu hem tarım için hem de bitki üretimi açısından ciddi bir uyarıydı. Ekip teoride kendi kendine denge kurması beklenen sistemin yavaş yavaş sapıtmasına şahit oluyordu. Ve bu süreçte sadece doğal yaşamın düzeni değil, ekibin psikolojisi de yavaş yavaş bozulmaya başlayacaktı. E haliyle sürekli aynı suratlara maruz kalmak, aynı mekanlarda tabiri caizse ırgat gibi çalışmak da kolay değildi. Yani kendi kendine işleyeceği düşünülen sistem tahmin edilenden çok daha fazla emek gerektirince mevzu bilimsel bir çalışmadan ziyade saatlerce çiftçilik yapıp sonra dermansız şekilde yatmaya evriliyordu. Yine yani Biyosfer iki içinde aylar ilerlerken olay dünyayı şaşkına çevirecek bulgulardan ziyade fanusun içinde debelenen insanların hikayesine dönüşmüştü. Geçen vakitte ve çıkan sorunlarla birlikte tarım alanlarından gelen verilerin de beklenenden düşük olduğu fark edilmeye başlanmıştı. Teoride planlanan mahsul miktarıyla pratikte elde edilen ürünler arasında ciddi fark vardı. Bitkiler büyüyordu ama verimli değillerdi. Güneş ışığı cam fanusun içindeki bulutlanma nedeniyle bazı günler yetersiz kalıyor, fotosentez beklenen hızla gerçekleşmiyordu. Yetmezmiş gibi böcek istilaları ve bitki hastalıkları hasadın bir bölümünü henüz tarladayken kaybettiriyordu. Geçen
Şu an yayın açık mı? Yayın açık. Açık yayın. Niye birkaç kişi öyle yazdı ya? Yayın açık. Bunlar bu arada kesin burada boku yiyecekler. Yayın açık. Açık arkadaşlar, yayın bir problem yok. F beşte attım. E, telefondan bakayım. Bekle bakayım.
Aynı kişi yazdı. He. O zaman onun internetinde bir problem var. Odak o zaman, devam.
Vakitte ekip sistemin zamanla dengeye oturacağını düşünmüştü. Ancak haftalar ilerledikçe tablo iyileşmekten ziyade daha da vahimleşiyordu.
İşte burada demek ki o zaman dengede çok büyük problem var. Burası karışacak. Her şey çürümeye başlayacak. İstilacı olan taraf götürecek, gidecek. Muhtemelen en sonunda üç beş tane şey kalır herhalde.
Üretilen gıda sekiz kişiyi uzun vadede doyuracak miktarda değildi. Dolayısıyla günlük öğünler yavaş yavaş sadeleşmeye başlamıştı. Büyük ölçüde her gün tatlı patates, pirinç, buğday ve yer fıstığı yemek sıkıcılaşıyordu. Zaten hayvansal ürünler de sınırlıydı. Yumurta, süt ve nadiren küçük et porsiyonları dikkatle paylaştırılıyordu. Yani en basit açıklamayla rutinleri az yemek ve daha çok çalışmak şeklinde değişmişti.
Ses iyi.
Hal böyleyken de kısa sürede herkes kilo vermeye başlamış, önce kemerler gevşemiş, sonra yüzler incelmişti. Hatta artık merdiven çıkmak, ağır yük taşımak bile daha yorucu bir haldeydi.
Baya yemek yiyemiyorlar oğlum. Şu an çekilmez bir hal alıyor.
Yemekler artık bir keyif değil, hesaplanmış bir ihtiyaçtı ve bu sıkıntılar da doğal olarak bir süre sonra gerilimlere dönüşmeye başlayacaktı. Ama şimdilik daha mühim bir sorun patlak vermişti. Yani maalesef fanusta sorunlar bitmiyordu. Başlangıçta içerideki oksijen oranı dış dünya ile neredeyse aynıydı. Ölçümler düzenli yapılıyor, değerler kaydediliyordu. Ancak zamanla oksijen seviyesinde yavaş ama istikrarlı bir düşüş gözlemlenmeye başlamıştı. Böylece aylar geçtikçe belirtiler gün yüzüne çıkar olmuştu. En bariz fark az önce bahsettiğim gibi ekip üyelerinin çok daha çabuk yoruluyor oluşuydu. Aynı işi yapmak eskisinden daha fazla nefes gerektiriyor. Kimse geceleri huzurlu uyuyamıyor, sabahları dinlenmiş hissedemiyordu.
Oksijen Not Included vardı ya arkadaşlar. <laughs> O eskiden oynuyordum. Onda da işte biz bir problemi yaşadık amına koyayım. Oksijen yetmiyor kardeşim.
Baş dönmeleri ve dikkat dağınıklıkları da iyice artmıştı. Tabii o an bilinmese de bunlar olurken oksijen oranı yavaş yavaş yüzde on dört on beş seviyelerine gerilemişti. Yani soludukları nefesi sanki dört bin metre yükseklikteki bir dağın yamacında soluyor gibiydiler. Ki işte açlıkla birleşen bu durum ekibi hem bedensel hem de zihinsel şekilde zorlamaya
Baksana oğlum, adam Kur'an'ı yırtan kıza dönmüş la.
başlamıştı. Biyosfer iki hala ayaktaydı. İnsanlar hala çalışıyorlardı. Ancak sistemin ahlaki kırılımları da yok değildi. Çünkü açlığın iyice arttığı, mahsulün az olduğu aylardan birinde bir detay fark edilmişti. Ekipten bazıları tarım için saklanan tohumları gizlice yemeye, hatta yemekleri daha doyurucu olsun diye çaktırmadan içine koymaya başlamışlardı. Aslında bu tohumlar yeni ekimler için, yani Biyosfer iki ölçeğinde bir nevi geleceğe yatırımdı. Ancak karınları guruldayan insanlar için birer gizli atıştırmalık haline gelmişlerdi. E sonra da yemeyenlerden bazıları bu durumu fark edip dışarıya durumdan bahsetmişlerdi. Hatta basın bile bu Söylentileri duymuş ve Biyosfer ikinin bütünlüğünün bozulduğuna, tamamen kapalı bir düzen olmadığına dair haberler yapılmaya başlanmıştı.
Balon patladı.
Olaydan sonra dışarıdaki yönetim ekibi derhal o yiyenlerin dışarı çıkmaları gerektiğini, protokolleri çiğnediklerini söyleseler de tohum hırsızları elbette mini dünyayı terk etmemişlerdi. Dışarıdan bir müdahale de mümkün olmadığı için durum tohumları yiyenlerin yanına kar kalmış gibi gözüküyordu.
Söylemediler de kim olduğunu.
Ki aslında bu örnek mevzu bile gerilimin nasıl tırmandığının, Biyosfer ikinin nasıl Survivor'a dönüştüğünün kanıtıydı. Fakat bir oksijen düşüyor, bir böcek basıyor, çöl bataklığa dönüşüyor, millet açlıktan tohum kemiriyor derken günler, haftalar, aylar geçmişti. Ve bir dünya simülasyonu olması gereken deney yüz elli milyon dolardan pahalıya mal olmuş sekiz kişilik bir sirk gösterisine dönüşmüştü. Eylül doksan
yüz elli milyon dolar ne oğlum?
birde başlayan deneyde geçen zamanla takvimler doksan üç yılını gösterirken içerideki ekibin doktoru Welford artık ortada ciddi bir oksijen sorunu olduğunu dışarıya bildirmek zorunda kalmıştı. E bu tehlikeli ortamda yaşam sürdürülemeyeceği için deneyin amacı kapalı yaşam olmasına rağmen dışarıdan içeri saf oksijen takviyesi yapılmasına karar verilmişti. Fanusa özel bir hava kilidi girişi açılmış, içeriye hava pompalanmaya başlanmıştı. Böylece ekip kelimenin tam manasıyla rahat bir nefes almıştı. Lakin geçen zamanla oksijen mevzusu çözülmüş, karbondioksit mevzusu başlamıştı. O da uzatmayayım, ekibin her işe yetişememesi, yani doğayı yeteri kadar canlı tutamaması ve yapısal bazı sebeplerden ötürü bu sefer havadaki karbondioksit seviyesinin çok yükselmesiyle ortaya çıkan bir sorundu. Dolayısıyla durum ekibin sağlığını doğrudan etkileyen bir vaziyet olduğu için şimdi de karbondioksit tutucular çalıştırılmıştı. Yine bu mevzular da basının ilgisini epey çekmişti. Ki haksız da değillerdi. Deneyin olayı dışarıdan müdahale olmadan yaşayabilmekti zaten. Öyle ki Mars'ta olsalar dışarıdan saf oksijeni nasıl elde edeceklerdi sonuçta diye
<laughs> Bir tek Misap falan yazdı. <laughs> Misap beni anladın sen. Sen beni anladın.
düşünülmeye ve bu büyük projenin büyüklüğü sorgulanmaya başlanmıştı. Her ne kadar fazlaca soru olsa da ortada, bir buçuk yıllık emek, milyon dolarlık girişim, dışarıdan ne kadar müdahale edilip edilmediği oldukça tartışmalı bir halde düşe kalka ilerliyordu işte.
Vallahi benziyordu.
Gerçi dışarıdan zaten hayli güvensiz gözükmeye başlayan deneyde içeride de çatırdamalar başlamıştı. Temelde sekiz kişi aynı amaç uğruna birlik olmalıydı. Lakin yukarıda yaptığım benzetme gibi gerçekte fanus ünlüler gönüllüler kapışmasına dönmüş gibiydi. Ekibin yarısı bu dışarıdan alınan takviyeleri doğru buluyor ve bilim için, araştırmalarımız için her şey yapılmalı, ölelim mi yani yahut çalışmalarımız sekteye mi uğrasın diyor. Diğer yarısıysa ulan zaten amaç bu, yaşayıp yaşayamayacağımızı görmek, dışarıdan destek alınca ne anlamı kalıyor diye debeleniyordu.
Ya o da doğru. İşin içinde aslında para olmasa, anladın mı? Bu işin içinde para olmasa derler ki plan iptal, baştan yapılacak. Ama şimdi olmadığı için orada o parayı kurtarmaları lazım. O yüzden dışarıdan müdahale ediyorlar. İkisinin de haklı olduğu yönler var. Aslında tüm deney bozuldu şu an.
Sanki haklılardı. Ama öyle ya da böyle ortada keskin bir görüş ayrılığı vardı artık. Deneyin sonuna yaklaşıldığı sıralar grup neredeyse iki farklı kampta yaşar hale gelmişti böylece. Hatta bazı zamanlar tartışmalar öyle bir hal almıştı ki ekip üyelerinden birkaçına tamam bırak artık denilmiş, dışarı da çağrılmıştı ama kimse çıkmayı kabul etmemişti tabii.
Çıkmıyorlar da.
Ortak yemek saatleri artık gergin bir sessizlik içinde geçiyor. İki grup askeri iletişim kurarak günlük görevleri paylaşmaya çalışıyordu. Yani temelde her ne kadar tartışsalar da aslında hepsi amaçlarının bilincindeydi ve içeride kalmayı vazgeçmekten yeğ tutuyordu.
Mekana baksana oğlum.
Biyosfer ikide ortaya milletin birbirini sabote ettiği, arkasından kuyu kazdığı bir senaryo çıkmamıştı. Ama deney zaten başından beri tahmin edildiği gibi öyle kapalı, acayip ilginç bir sistem de olamamıştı. Onun aksine geçen iki yıl içinde fanus dört yüz bin kişinin ziyaret ettiği, günler çalışmaların bir müze gezer gibi izlendiği, ya burada da böyle bir yer varmış konumuna dönüşmüştü.
Şey gibi lan, hayvanat bahçesi gibi. Dışarıdan gelip izliyorlar.
Yani canlı reality show gibi bir şeydi artık. Dolayısıyla bitap düşmüş biyomların, başarılamayan sözde onlarca mühim deneyin eşliğinde görevin son günü gelmişti. İçeri girmelerinin ardından geçen yedi yüz yirmi altı günün ardından şakalar ve başarısızlıklar bir yana insanlık tarihinin en uzun kapalı yaşam deneyi tamamlanmıştı. Ve onca emeğe rağmen
Bir de iki yıl dayandı adamlar lan.
üzücü şekilde Biyosfer iki deneyi sona erdiğinde ortaya çıkan tablo biraz ee, ne oldu şimdi dedirten cinstendi. Deneye başarılı desek olmaz, başarısız desek olmazdı. Mesela ekip bu iki yıl içerisinde tükettikleri yiyeceklerin yüzde seksenini içeride üretmeyi başarmıştı. Ancak bilindiği üzere bir ara oksijen takviyesi de dışarıdan yapılmıştı sonuçta. E bu da hayati bir durumdu. Yani işte yüz elli milyon dolar maliyetiyle kafaları allak bullak eden deneyin sonucu bana sorarsanız başarısıza daha yakındı. Çünkü gerçekten Mars'ta
Zaten başarısız gibi abi, dışarıdan müdahale etmişler.
olsalardı o fanusun içinde oksijenin bitişiyle yavaş yavaş canlı diye bir şey kalmayacaktı. Ama Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Aynen öyle.
Sonuçta denemişlerdi. Ne kadar ellerine yüzlerine bulaştırsalar da denemek bile başlı başına büyük bir hareketti. Hatta birazcık polyanacılık oynayalım. Belki de Biyosfer ikinin asıl hedefi kusursuz mini bir dünya kurmak değil, bunun ne kadar zor olduğunu göstermekti.
Belki de oradan <laughs> belki de oradan öğrenecekleri şeyleri öğrendiler. Onu da bilmiyoruz ki. Orada aslında bayağı bir bilgi de geçmiştir ellerine şimdi. Gerçekçi olmak lazım. Arkadaki bilim insanları bayağı bir şeyi kaydetmiştir orada. Her şeyi takır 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 kaydetmiştir. İlla ki bir şeylerin farkına varılmıştır. Derindeki amacın ne olduğunu bilmek lazım. Vallahi bir şeyler olmuş işte, artık ne oldu.